İngiliz kabinesinde 6 bakan Almanya eğitimli. Değişik bilim alanlarında. Fizik, kimya, aklınıza ne gelirse mühendisliğin, teknolojinin her alanda Almanya dünyanın en hızlı atılımlarını yapan ülkesi. Mesela toplam demiryolu yapımında ve diğer alanlarda bu işin ustası olan İngiltere'yi bile geçmiş. Peki toplam nüfusu ne kadar? 70 milyon. Peki Osmanlı 1. Dünya Savaşı'na girerken toplam nüfusu ne kadar tahmin edersiniz? 21 milyon. Yani hani böyle bazen diyorlar ya, ya işte Lozan dediğiniz şeyle koca bir imparatorluk tasfiye edildi. Yok böyle bir imparatorluk. Yani 1. Dünya Savaşı'na girildiğinde ortada böyle büyük bir imparatorluk falan kalmamış. Yani zannediliyor ki Kanuni dönemindeki imparatorluk duruyordu ve Lozan'da bu imparatorluk tasfiye edildi ve biz bunu başarı addediyoruz. Gerçi Kanuni döneminde de muhtemelen o döneme göre hesaplarsak, böyle bir tahmin yürütsek belki Osmanlı nüfusu yine 21 milyondan fazla değildi. 1500'lerde dünya nüfusuyla mukayese edersek, ama o ayrı bir lüzumsuz bir...
Hocam, Berlin Antlaşması'nın sonunda 195 bin kilometre karelik Avrupa toprağını kaybediyoruz.
Tabii tabii.
Asya'da 30 küsur.
Balkan Savaşları'ndan sonra, yani Balkan Savaşları'yla birlikte yani düşünün bütün Balkanlardan atılmış, adalardan atılmış ve bugünkü Trakya sınırlarına gelinmiş.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı'na girdiği sırada bugünkü Anadolu sınırlarımız da Osmanlı'ya ait değil. Yani Kars, Ardahan o bölgenin önemli bir kısmı da Rus işgali altında 1878'den bu yana. Peki diyebilirsiniz ki iyi ama efendim o 1878 daha önce. Neyse. Peki diyebilirsiniz ki iyi de hocam Arap eyaletleri var ya kocaman. Hangileri? Hangileri var Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimiz sırada Osmanlı'ya ait? Bütün Kuzey Afrika 19. yüzyılda elimizden çıkmış. Zaten 19. yüzyıla gelindiğinde Kuzey Afrika'nın büyük bir bölümüyle Osmanlı'nın bağları pamuk ipliğine bağlı. Ama 1830'da Cezayir gitmiş, daha sonra Tunus gitmiş, bu tarafta 1882'de Mısır gitmiş. Fas'la zaten Osmanlı'nın münasebeti çok sınırlı. 1911-12'de de Libya gitmiş. Peki ne kalmış geriye? Osmanlı'nın büyüklüğünü vurgulayanlar açısından bakalım. Bugünkü Irak var. Tabii Osmanlı yönetiminde Irak diye bir idari birim yok ama bugünkü Irak diye kolaylık olsun diye söylüyorum. Suriye var, Ürdün var, İsrail ve Filistin'den oluşan Filistin bölgesi var. Artı Arabistan denilen topraklar var.
Osmanlı'nın Basra Körfezi'ndeki hakimiyeti de büyük ölçüde sınırlı. Yani oralarda karakolları tam olarak egemenlik sağlayamıyor, bilmem ne, İngilizler geliyor gidiyor, İngiliz donanmasına karşı bir şey yapabilecek durumda değil. Ticaret, ekonomi tamamen Osmanlı'nın dışında seyrediyor vesaire. Peki bu bölgelerin nüfusu ne kadar? Yok denecek kadar az. Yani düşünün, toplamda 21 milyonluk bir imparatorluktan bahsediyoruz. Almanya 70 milyon. Olağanüstü büyüklükte bir devlet Almanya. Peki Almanya yenilen bir ülke olarak nasıl bir muameleye tabi tutulmuş? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bu müttefikler, yani İngiltere ve Fransa, başlangıçta buna, yani bunlara İtalya'yı da katmak mümkün. Başlangıçta kısmen Amerika'yı da katmak mümkün. Daha sonra Amerika Lozan'a karışmıyor. Fakat şöyle bir durum var. Bunlar eline alıyorlar, özellikle İngiltere ve Fransa. Almanya'yı adeta lime lime doğruyorlar. Toprakların, yani üzerinde yaşayan nüfusu tamamen Alman olan, bakın tamamen Alman olan Südetler bölgesini yeni kurulan Çekoslovakya devletine veriyorlar. Devasa toprak parçaları bunlar. Poznan bölgesini yeni kurulan Polonya'ya veriyorlar. İnat eder gibi. Almanya'nın en önemli Baltık limanını Danzig limanı, o zamanki Almanca adıyla, şimdiki Polonya'daki Gdansk limanı, tersane şehri. Orayı Polonya'nın denize açılımını sağlayacak uluslararası bir şehre dönüştürüyorlar. Batı'da Almanya'nın 1870'te Fransa'dan ilhak ettiği toprakları Fransa'ya veriyorlar. Yine üzerindeki nüfusun önemli bir kısmı Alman olan bir başka bölgenin geleceğini bir plebisite bağlıyorlar. Ve bugünkü o küçük Belçika'ya falan da stratejik önemi olan birçok bölgeyi dağıtıyorlar. Yani aslında yağmalıyorlar Almanya'yı. Bununla sınırlı kalmıyor. Bizim Sevr gibi Versay Antlaşması'na hükümler koyuyorlar. Almanya egemen bir ordu kuramaz diyor. 100 bin kişilik bir ordusu olacak. Bu ordu stratejik silahlara sahip olmayacak. Jandarma Birliği'nden kara kuvvetlerine benzeyen bir şeyle olacak. Ve Almanya'ya ağır bir savaş tazminatı dayatılıyor ki bunu Almanya'nın ödemesi, bitirmesi falan mümkün değil. Şimdi demek ki onların da bir Sevr'i var, Versay. Peki Almanya ne yapabiliyor buna karşı?
Bir milli mücadele çıkıyor mu Almanya'dan? Hitler'in mesela 1930'lardaki çıkışının en azından fikri altyapısı buraya dayanıyor. Diyor ki Almanya yenilmemeliydi, direnmeliydi, şöyle yapmalıydı, böyle yapmalıydı. Ama Almanya yapamıyor. Bakın o 70 milyonluk teknoloji devi Osmanlı ile mukayese edilemeyecek kadar, yani bir taraf Bangladeş'se bugünkü mukayesede öbür taraf İsviçre olan bir farklılıktan bahsediyoruz. Ve orada Almanya bu milli mücadeleyi yapamıyor. Sadece o mu? Hayır, Avusturya Macaristan. Şimdi bakınız arkadaşlar, diyorlar ki ya koskoca bir imparatorluk tasfiye edildi ya Lozan'da ya falan, böyle konuşuluyor ya. Peki Avusturya Macaristan küçük bir imparatorluk muydu? Avusturya Macaristan büyük ölçüde Katoliklerden oluşan ve Orta ve Doğu Avrupa'da kocaman bir imparatorluktu. Ve yani yüzyıllarca geçmişi olan Habsburg İmparatorluğu'ndan bahsediyoruz. Ve bu imparatorluk 63 milyon nüfusa sahip savaşa girdiğinde. Düşünebiliyor musunuz? 63 milyon nüfus, Osmanlı'nın 3 katı. Osmanlı'nın ekonomik yapı olarak kat be kat önünde. Bilimsel ve aynı zamanda edebiyat, müzik, aklınıza ne gelirse Freud'un memleketi Avusturya Macaristan. Yani Freud o Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun içinden yetişiyor. Aklımıza gelen büyük müzisyenlerin büyükçe bir kısmı ya Macar kökenlidir ya Avusturya kökenlidir. Hepsi o imparatorluğun içinden yetişiyor ve o imparatorluğun kültürel mirası hala Avusturya'da ve Macaristan'da yaşıyor. Hem de güçlü bir şekilde. Yani Osmanlı ile mukayese edilemeyecek bir yapı. Peki ne oluyor? Koskoca bir imparatorluk tasfiye ediliyor. Polonya diye bir devlet kuruluyor. O devlete bu Avusturya Macaristan topraklarının önemli bir kısmı veriliyor. Çekoslovakya diye bir devlet kuruluyor. Daha doğrusu Çekya ve Slovakya diye iki parça oluşturuluyor. Sonra deniliyor ki bunları birleştirelim. Çünkü ileride Almanya yükselir de yeniden etrafına güç yansıtmaya başlarsa o zaman daha büyük kütleler halinde olsunlar bunlar diyorlar. Peki sonra ne oluyor? Onlara da devasa topraklar veriliyor. Ve Avusturya Macaristan yeni kurulan Yugoslavya'ya da toprak kaybediyor. Şimdi bu arada Macarlar en büyük kaybedenlerden biri. Halen gidin Macarlarla konuşun, ben ara sıra konuşurum.
Derler ki maalesef bizim Sevr'imiz hiçbir zaman son bulmadı. Trianon diye bunlara bir anlaşma dayatıyorlar. Trianon Anlaşması'nı Macar tarihçilerinin ve Macar siyaset bilimcilerinin okuma şekli şudur. Derler ki biz bir sabah uyandık, bütün komşularımızın Macar olduğu gerçeğiyle yüzleştik. Peki nasıl oldu bu? Çünkü üzerindeki yaşayanların hepsinin neredeyse Macar olduğu böyle koca koca toprak parçaları Romanya'ya, yeni kurulan Yugoslavya'ya, Slovakya'ya ve kuzeyde Ukrayna'ya verildi. Yani şimdi ve Macarlar hep şuna ayıflanırlar. Derler ki bizim bir Atatürk'ümüz olmadı, milli mücadele yapamadık ve yapamadığımız için de bu toprakları geri alamadık. Hala o devletlerin içinde. Ve düşünün, Soğuk Savaş sona erdiğinde bu NATO'nun genişlemesi, işte Avrupa Birliği'nin genişlemesi hikayesi olmasaydı Macaristan bu topraklarını geri almak için o çevresindeki ülkelerin birçoğuyla ciddi sorunlar yaşayabilirdi. Ama yok işte bunları yaparsanız Avrupa Birliği'ne giremezsiniz, NATO'ya giremezsiniz falan diyerek bu sorunları dondurdular sistemin içinde. Şimdi demek ki nereye geldik? Ya hani Anadolu'da bir tabir vardı ya, deve dişi gibi ülkeler, Almanya, Avusturya, Macaristan. Şimdi savaşın galipleri bunları alıyorlar, şişe takıp pişiriyorlar. Tamam mı? Paramparça ediyorlar. O parçayı kesip buraya koyuyor. Onu alıp oradan şuraya getiriyor. Onu ona veriyor filan ve gık diyemiyorlar. Avusturya'ya Saint-Germain Antlaşması dayatılıyor. Macaristan'a Trianon Antlaşması. Bize de Sevr dayatılıyor. Şimdi biz Sevr'den Lozan'a giden süreci kendi içimizde epeyce tartıştığımız, bildiğimiz için onlara girmiyorum. Yani Sevr'le Lozan'ın mukayese edilir bir tarafı yok. Dolayısıyla burada efendim bir imparatorluk tasfiye edildi. Bu da öyle bir hikaye ki sanki Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı kazandı da kaybetti gibi anlatılıyor. Ya kardeşim, şimdi Birinci Dünya Savaşı'na girmişsiniz. Girdiğinizde elinizdeki topraklar hangileri? Az önce saydım. Anadolu'nun tümü değil, yani bugünkü Türkiye Cumhuriyeti topraklarının tümü değil. Doğuda önemli bir kısım Rusya'nın elinde, Rus Çarlığı'nın. Bu tarafta Arap eyaletlerinden de bugünkü Irak, Suriye, Ürdün, Filistin toprakları artı Arabistan var. Tamam. Peki Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde durum ne? Şöyle bir hikaye. Burada aslında Cumhuriyet'in zaman zaman tarih okutma yöntemindeki bir belki sakatlık mı diyelim, bir yanlışlığın da katkısı var burada. O da şu. Uzunca yıllar Türkiye'de şu anlatıldı. Efendim, Birinci Dünya Savaşı'nda biz yenilmedik.
Biz yenilmedik. Biz hep Çanakkale'yi anlatıyoruz. Biz yenilmedik. Ama müttefiklerimiz yenildiği için biz de 3-0 hükmen mağlup olduk. Oysa biz yenilmemiştik. Şimdi böyle anlattığınız zaman o zaman buna bir gerekçe oluşuyor işte böyle bir saçmalığa. Efendim biz yenilmemiştik, imparatorluk ayakta kalabilirdi ama niye böyle oldu? Hayır, böyle bir şey yok. Osmanlı savaşın başında 1914-15'te Mısır'da Kanal cephesinde, bu tarafta Basra cephesinde fena değil. Çanakkale'de olağanüstü başarılı. Ama 1916'dan itibaren sömürgelerini giderek daha askeri güç haline getirebilen İngiltere'nin daha fazla kuvvet yığması, daha fazla kuvvet yığmasıyla o cephelerde adım adım geriliyor, adım adım geriliyor ve 1918 Mondros Mütarekesi imzalanmasına aşamasındayken bugünkü Suriye topraklarının tamamı kaybedilmiş durumda. Ve o bölgedeki bizim ordumuz düzensiz bir şekilde eski tabirle ricat ediyor, geri çekiliyor. Toptan kaybedilmiş o topraklar. Yani bugünkü Kudüs'ün elden çıkması 1917 yılının sonu. Irak cephesinde ise evet Kutül Amare'de bir geçici bir şey var, başarı var. Büyük bir başarı. Büyük bir İngiliz tümeninin ele geçirilmesi, esir alınması başındaki tüm generalle birlikte ama tutunamıyor Osmanlı oralarda ve adım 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 geri çekiliyor ve en son bugünkü Kuzey Irak hariç geri kalan bütün toprakları kaybetmiş durumda o cephede de ve Mondros Mütarekesi imzalandığında mütarekenin 7. maddesine dayanarak, çünkü mütarekenin biliyorsunuz o mütareke bir anlaşma, müzakere falan edilen bir şey değil. Müttefiklerin yani savaşın galiplerinin hazırlayıp Osmanlı delegasyonuna dikte ettirdikleri, imza atın şunun altına diye dikte ettirdikleri bir anlaşma. Zaten sadece bize değil bu, Osmanlı'ya yapılan bir muamele değil. Almanya'ya da aynı şey yapıldı. Diğerlerine de aynı şey yapıldı. Dolayısıyla o anlaşmanın da 7. maddesine göre İngiliz komutan hemen o Kuzey Irak dediğimiz bugünkü bölgenin tamamını işgal ediyor. Yani bizim daha sonra Musul vilayeti, eyaleti dediğimiz bölgeyi. Şimdi dolayısıyla bir imparatorluğun tasfiyesi falan söz konusu değil. O zaman denilebilir ki peki kardeşim biz neyin mücadelesini verdik milli mücadelede? Biz milli mücadelede şunun mücadelesini verdik. Bu kaybedilmiş toprakların ötesinde bugünkü Anadolu'yu, bugünkü Türkiye topraklarını da bize yurt yapmamakta kararlı olan bir emperyalist bloka karşı, üstelik Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmanın şımarıklığını yaşayan bir emperyalist bloka karşı muazzam bir mücadele verdik. O emperyalist blok hem kendileri kendi askerlerini getirdiler, kendi donanmalarını getirdiler, hem de vekalet savaşı şeklinde işte Doğu, batıya Yunanistan'ı çıkardılar. Doğuda Ermeni kuvvetlerini kullandılar. Yine güneyde Ermenileri kullandılar. Ve dolayısıyla bu coğrafyayı, bu Anadolu'yu bize vatan ve devlet olarak vermemekte kararlı olduklarını gösterdiler. Bizim mücadelemiz buydu. Ve biz bu mücadeleyi büyük bir başarıyla sonuçlandırdık. Şimdi burada ne yaptık?